Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler. Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Zula yine yepyeni bir güncelleme geldi. Evet arkadaşlar, Zula Pass macera sezonuna başladı adlı bir güncelleme arkadaşlar. bir nokta altmış iki güncellemesi geldi arkadaşlar. Yeni silahlar gelmiş, yeni kostümler gelmiş, yeni logolar gelmiş. Evet arkadaşlar. Bakalım hep birlikte arkadaşlar inceleyeceğiz. Bu da arkadaşlar fragmanı, arkadaşlar fragmanı inceleyeceğiz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir like atalım. Devam istiyorsanız ve abone like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu sene daim için abone like atmayı unutmayalım. Evet başlayalım. Burada bir silah var. Oo, bu kadın kim ya? Arkadaşlar yeni kostüm geldi arkadaşlar. Bu kadın bilmiyorum.
Aklından bile geçirme.
Oo, böyle bir arkadaşlar böyle bir dünya var mı acaba? Arkadaşlar böyle bir dünya varsa vallahi çok iyi bak, macera aslında. Aa, ne oluyor lan? Silah canlanıyor. Oo, arkadaşlar sıranın desene bakın, çok güzel değil mi? Evet arkadaşlar, fragman böyleydi. Evet şimdi arkadaşlar Zula'da. Bunu şimdi arkadaşlar canlı yayında girmeyi düşünüyorum. Canlı yayında arkadaşlar bunu oynayacağız. Canlı yayında arkadaşlar deneyeceğim. Sezon kırk ikiye macera sezonu şimdi Zula'da arkadaşlar. Orada görüşürüz. Videom bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Devam istiyorsanız like atalım. Evet, videomuz bu kadardı. Arkadaşlar hoşça kalın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar kendinize bakın. Bay bay. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.